Arabaya vurdular ya herhalde.
Bodrum'da iki motosikletin çarpışmasıyla meydana gelen kazada üç kişi yaralandı.
Şu araba, şu araba. Evet. Burası sakat kardeşim, her zaman aynı.
Edinilen bilgiye göre Kıbrıs Şehitleri Caddesi, Ayden binası önünde meydana gelen trafik kazasında iki motosiklet birbiriyle çarpıştı. Konacık istikametinden Bodrum istikametine gitmekte olan O O'nun kullandığı kırk sekiz T B dokuz yüz plakalı motosiklet dengesinin kaybolması sonucu aynı yönde gitmekte olan S Ş'nin kullandığı kırk sekiz U P sekiz yüz on yedi plakalı motosikletle çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle O O'nun kullandığı kırk sekiz T B dokuz yüz plakalı motosiklet yol kenarında park halinde bulunan bir araca arkadan çarpması sonucu motosiklet hurda haline gelirken kırk sekiz U Y beş yüz altmış sekiz plakalı park halindeki aracın arka kısmında maddi hasar meydana geldi. kırk sekiz T B dokuz yüz plakalı motosiklet sürücüsü O O'nun kaza sonucu sağ bacağında kırık ve hafif yaralanmalar meydana gelirken arkasında oturan arkadaşı U K ile kırk sekiz U P sekiz yüz on yedi plakalı motosiklet sürücüsü S Ş kaza yerinden yaklaşık yüz metre aşağıya sürüklenerek durabildiği kazada hafif yaralandı. Kazada yaralanan motosiklet sürücüleri O O, S Ş ve arkadaşı U K olay yerine gelen ambulanslarla Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza ile ilgili soruşturma emniyet güçlerince devam ediyor.
Her zaman aynı.